Şöyle.
Evet.
Balıklarımız gerçekten çok güzel. Herkesin ellerine sağlık, emeğine sağlık. Tabii kalamarlarımız var. Yaklaşık 7-8 adet kalamarımız da var. Bütün çeşitimizi ortaya yaptık. Güzel bir av gerçekleştirdik. Avda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, organizasyonu yapan Dezen abiye, bizi her zaman güzel misafir eden
Yemekler için de Tezcan abiye.
Hürriyet Kaptan'a ve kaptan yardımcısı sevgili dayımıza, o da burada.
Teşekkür ederim.
O da burada, ona da teşekkür ediyoruz.
Günün birincisi bana da teşekkür et birader.
<laughs> Emeği geçen bütün abilerim, arkadaşlar var. Başka avda inşallah daha güzel avlarla, kazasız, belasız görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.
Eyvallah.
Bir toplu fotoğraf alayım abi, hiç kare bozulmadan.
Herkes olduğu yerde Gökhan'a dönsün. Hafif yan dönebilirsiniz.
Yüzümüzü mü döneceğiz, arkamızı mı?
Ayhan abi toplu alacağım abi, sen geç. <laughs>
Gel birader bana.
Gel gel gel.
Toplu alacağım derken birader.
Gel yanıma.
Hürriyet abi sen çekim yok mu?
Bitirdim.